Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli arkadaşlar, Musa Yıldız ve Emrullah İşler hocalarımızın hazırlamış olduğu Modern Arapça Metinler kitabını İnşallah parçalar halinde tamamıyla işleyip bitireceğiz. Şöyle bir usul takip etmeyi düşünüyoruz. Öncelikle kitabın parçası, o gün ele alacağımız parça her neyse onu başından sonra bir defa okuyup harekesini belirleyeceğiz. Ondan sonra geriye dönüp takılmaksızın seri bir şekilde tercümesini yapacağız. Daha sonra geriye dönüp kelime tahlili ve orada gramer noktasına dikkat edilmesi gereken, tercüme teknikleri noktasına dikkat edilmesi gerekenler her neyse onları vermeye çalışacağız. Bismillahirrahmanirrahim. El-İzâ'atu. İnnel izâ'ate min akva vesailil i'lâmi li'enneha tuhatibul ummiyye vel qâri'e vel âmmiyye vel musakkafe vel zarîre vel mubsire vel ba'ide vel qarîbe ve tel'abu davran hâmmen fi's-siyâsetil kavmiyyeti ve'd-duveliyeti lizâlike تتخذها الحكومات وسيلة لتوجيه الرأي العام الشعبي ولتهذيب ذوق الجمهور بالأدب والفنون. El-İzâ'atu, radyo. İnnel izâ'ate, şüphesiz ki radyo, min, dendir, dandır. Ekva, en güçlü, vesaili, araçlarından, el-i'lami, basın yayın. Radyo en güçlü basın yayın araçlarındandır. Li'enneha, çünkü radyo, tuhatibu, hitap eder, el-ummiye, okur yazar olmayana, vel kari'e, okuma yazma bilene, vel ammiye, sıradan düz vatandaşa, vel musakkafe, kültürlü vatandaşa, ve zarira, köre, görmeyene, amaya, vel mubsira, görene, vel ba'ide, uzağa, vel karibe, yakına. Tüm bu alanlara hitap eder. Ve tel'abu, oynar, devran, bir rol, hâmmen, önemli bir rol oynar. Fi siyasetil kavmiyeti, ulusal siyasette, ve duvaliyeti, ve uluslararası siyasette önemli bir rol oynar. Lizalike, bu nedenle, tettehizu, edinir, ha, radyoyu, el hukumatu, hükümetler, vesileten, bir araç edinirler, li tevcihi, yönlendirmede, ulaştırmada, iletmede, er-ra'yil, görüşü, el-ammi, genel görüşü, eşşa'biyyi, halkın, halkın genel görüşünü, genel bakış açısını yönlendirmede.
Burada hedef söylenmemiş. Yani yeni nesillere ya da başka milletlere halkın genel bakış açısını, genel görüşünü yönlendirmede bir araç edinirler. Ve li tehzibi, eğitmede zevkil cumhuri, cumhurun zevkini, e, bil edebi, edebiyatta vel fununi, sanatlarla. Şimdi kelime tahlilimize başlayalım. El izaatu, kelime normalde eza'a yuzi'u fiilinden türemiş el izaatu mastardır. Ee, yayınladı, bildirdi, ilan etti, duyurdu anlamlarına gelir. İzaatu normalde mastar olmakla beraber radyo bize sürekli tek taraflı yayın yapan bir alet olduğu için anlam genişlemesine uğramış ve o aletin de ismi olarak kullanılmaya başlamıştır. Kelimenin çoğulu el-izaatu, burada verildiği üzere el-izaattır. İnne harfun min hurufil müşebbeheti bil fi'l dediğimiz fiile benzeyen harfler grubundandır. Bunlar inne, enne, lakinne, leyte ve lealle olmak üzere toplam beş tanedirler. İsim alır, nasb eder, haber alır, ref ederler. Burada innel izaate derken radyo kelimesi onun ismi olduğundan sonunu nasb etmiştir. Ancak haberinde min harfi bulunduğundan haberinin merfu oluşunu açık bir şekilde müşahede edememekteyiz. İnnel izaate, şüphesiz ki radyo, min. Min normalde den, dan anlamlarına gelen bir harfi cerdir. Ancak burada haber, yani bizim Türkçedeki yüklem konumunda olduğu için denle yetinmeyip bir de sonuna dir ekleriz. Dendir, dandır. Ekva ismi taftildir. İsmi taftiller bir sıfatta en üstünlüğü ifade eden kelimelerdir. Burada da kaviyyundan türetilen ekva en güçlü anlamına gelir. Sıfatta en üstünlüğü bildirir. Ee, ismi taftillerle ilgili önemli bir bilgi. Bunlar kurallıdırlar. Bunların çoğulları erkekler için cem-i müzekker salim, dişiler için elif ve açık t kalıbıyla gelir. Ee, çoğulları bu şekilde elde edilir. Vesail kelimesi vesiletun kelimesinin çoğuludur. Vesail feail kalıbından olduğundan dolayı normalde gayrimunsariftir bu haliyle. Ancak burada muzaf konumda bulunduğundan el-i'lam ismiyle birleşerek bir terkip, bir isim tamlaması oluşturduğundan esre alma hakkını elde eder. Normalde gayrimunsarif kelimeler asla esre almazlar. Esre almaları gerektiği zamanlarda onların sonuna bir fetha hareke verilir. Eğer buradaki el-i'lam kelimesi olmasaydı min ekva vesaile, en güçlü araçlardandır diye tercüme edecektik ve sonuna vesaile fetha verecektik. Mecrurun bil fethati, fetha ile mecrur olacaktı. Ancak i'lam kelimesinin muzafı olması hasebiyle burada vesaili esre alma hakkını elde etmiş. Bunu esre olarak mecrur bir şekilde okuruz.
Gayrimunsarif kelimeler sadece iki durumda esre alabilirler. Bir, burada olduğu gibi bir başka kelimenin muzafı olur da isim tamlaması oluştururlarsa esre alabilirler. İki, önlerine eliflam gelirse, el vesail şeklinde önlerine eliflam gelirse o takdirde esre alabilirler. Bu durumu da hatırlatmış olalım. El-i'lam, bu da aynen el-izae gibi aslında bir mastardır. E'leme bildirdi, yu'limu bildiriyor, i'lamun bildirmek. Normalde mastardır. Ancak dediğimiz gibi basın ve yayın sürekli bize bir şeyi bildirdiği, ulaştırdığı, ilettiği için i'lam kelimesi basın ve yayın anlamında isim olarak da kullanılmaya başlamıştır. Li'enneha, çünkü o, burada lamu ta'lilin enneye birleşmiş haliyle çünkü kelimesi, bu da aynen isim alır inne gibi. Li'enneha, buradaki ha zamiri izaa kelimesine, kendinden önce gelen radyo kelimesine döner. Li'enneha, çünkü o, yani çünkü radyo, tuhatibu, hatabe, hitap etti, seslendi. Yuhatibu, hitap ediyor, sesleniyor. Muhatabetun, hitap etmek, seslenmek. Tuhatibu, hitap eder. Tahtındaki hiye yine radyoya dönüyor. Kimlere? El-ummiye, bir, okur yazar olmayan, annesinden doğduğu hal üzere bulunan, okuma yazmayı öğrenmemiş kişiye. El-ummiye, bu bir ismi mansuptur. Vel kari'e, okuma yazma bilen okura. Kara'a yakra'udan kari ismi faildir. Çoğulu kurra kelimesidir. Kurra'undur. Vel ammiye, ammi umuma ait sıradan düz vatandaş. Ee, bu da ismi mansuptur. Mesela ummiyyune, ammiyyune şeklinde bunlar da ismi mansuplar da tıpkı ismi tafdiller gibi kurallıdırlar. Vav nunla erkek çoğulları, elif ve açık t ile de dişi çoğulları elde edilir. Vel musakkafe, kültürlüye. Sakkafe kültür yüklemesi yaptı. Kültürlü hale getirdi. Yusakkifu teskifun. Musakkaf ismi mef'ulüdür. Buradaki musakkaf kelimesiyle ilgili hemen bir kopya vereyim. Arkadaşlar mu ile ötreli mim harfi ile başlayan rubai, humasi ve sudasi fiillerden elde edilen isimler, ismi fail olabilir, ismi mef'ul olabilir. Her zaman kurallıdırlar. Bunların çoğulları yapılırken sonlarına vav'nun eklenir. Mesela bu kelimenin çoğulu musakkafune şeklindedir. Ancak bir kelimenin kurallı çoğulu var diye başka çoğulları olmayacak diyemeyiz. Mesela edare yudiru fiilinden elde edilen mudir, idareci kelimesi Normalde mudirune diye kendi kurallı çoğulu olmakla beraber bir de mudera şeklinde ikinci bir çoğula sahiptir. Yani bir kelimenin ille sadece tek bir çoğulu olacak diyemeyiz. Mesela yine kefera fiilinden kafir normal ismi failidir. Bunun kafirune şeklinde kurallı çoğulu olduğu gibi keferatun ve küffarun şeklinde iki tane de kırık cemisi bulunabilmektedir. Ve darira, bu sıfat müşebbehe kalıbıyla bir e, sıfattır. E, gözleri görmeyen ama bir insan sürekli zararda, hayatı boyunca o göz nimetinin kendisine sağladığı fayda noktasında sürekli zararda olduğu için darir, gözleri görmeyen ama e, sıfat müşebbehe kalıbıyla getirilmiştir ve isim olarak kullanılmıştır. Sıfat müşebbehelerle ilgili hemen bir hatırlatma yapalım. Sıfat müşebbehelerde bir süreklilik vardır. Bir özellik, bir nitelik eğer bir şahısta ya da bir nesnede daimi şekilde bulunuyorsa onun sıfatı sıfat müşebbehe ile ifade edilir. Geçmişte öyleydi, şu anda öyle, ileride de öyle olacağı düşünülüyorsa bir özelliğin e, onu sıfat müşebbehe ile ifade ederiz. Kelimenin çoğulu edirra'u şeklinde burada verilmiş. Vel mubsiru. Mubsir kelimesi yine ötreli mimle başlamış. Ebsara yubsirudan mubsir ismi faildir. Ee, ötreli mimle başladığı için çoğulunun mubsirune olduğunu söyleriz. Ba'id vel garib, bunlar mekan zarfları olup e, çoğullarını çoğul olarak kullanılmazlar zaten. Direktmen mekan zarflarıdır. Ve tel'abu oynar. La'ibe yel'abudan tel'abu oynar. Devran. Devran kelimesi normalde dara yeduru fiilinden elde edilir. Mastardır. Döndü, dönüyor, dönmek, e, tur atmak. Aynı zamanda rol anlamına da gelir. Burada rol anlamında devran bir rol oynuyor. Tenvinle ilgili hemen bir hatırlatma yapayım. Arkadaşlar, özel isimlerin üzerinde olma durumu hariç, Muhammedun, Halidun gibi özel isimlerin üzerinde bulunan tenvinlere bir anlamı katmayız. Ancak onun dışında kalan cins isimlerin üzerinde iki üstün, iki esre ya da iki ötre görürseniz bir kelimesini de kullanın. Devran, bir rol, hemen önemli. Bir kelimesi yakışıyorsa bırakın kalsın. Ama yakışmıyorsa kaldırıp atarsınız. Tel abu oynar. Kim? Radyo. Radyo oynar. Devran bir rol oynar. Hemen önemli bir rol oynar. Nerede? Fis siyaseti, siyasette, yönetimde, idarede, el kavmiyeti ulusal. Ulusal yönetimde, milli yönetimde, milli siyasette önemli bir rol oynar. Ve duveliyeti ve uluslararası, devletler arası siyasette de önemli bir rol oynar.
İşte lizalike bu önemli rolünden dolayı tettehizu edinir. Ha radyoyu el hukumatu hükümetler edinirler. Ne edinirler? Vesileten bir araç edinirler. Ne amaçla? Hangi amaçla? Li tevcihi yönlendirme amacıyla. Er-ra'yi ra'yun ara'un görüş görüşler. Vesiletun kelimesinin çoğulu vesail az önce geçmişti. Hukumetun kelimesinin tekili hukumetun. Mimden sonra tay marbuta yuvarlak t ile gelir. Şu şekilde yazılır. Ee, tevcih kelimesi veccehe yüveccihu tevcihun mastarından elde edilir. Yönlendirmek anlamına gelir. Yönlendirmek için bir araç edinirler. Neyi? Er-ra'yi görüşü. Ra'yun ara'un görüş görüşler, fikir fikirler. El-am am genel umuma ait görüşleri. Eşşa'b. Şa'bun şuubun. Halk halklar. Hal, şa'biyyun ismi mansuptur. Halka ait. Halka ait genel görüşü aktarmakta. Kime aktarmakta? Yeni nesillere aktarmakta veya diğer devletlere, diğer milletlere aktarmakta radyoyu bir araç olarak kullanırlar. Başka ne olarak kullanırlar? Hezzebe, yuhezzibu, tehzibun. Eğitti, eğitiyor, eğitmek. Ve li tehzibi, eğitmek için kullanırlar. Zâke, yezûku, zevkun. Tattı, tadıyor, tatmak. Normalde tattı, tadıyor, tatmak anlamına gelen e, fiilin mastarı olan zevk aynı zamanda Türkçemizdeki zevk anlamına da gelir. Zevkil cumhuri. Cumhur kelimesi, cumhur kelimesi e, çoğunluk anlamına gelir. Ancak bir futboldan bahsediyorsak veya bir konserden bahsediyorsak seyirci anlamında kullanıldığını da görürüz. Sami dilleri içerisinde çoğuldan çoğul yapma kalıplarına sahip olan tek dil Arapçadır. Mesela cumhur kendi zaten çoğul bir kelimedir ama bunun cemahir gibi e, ikinci bir çoğulu da vardır. Çoğuldan çoğul yapma e, imkanına sahiptir Arapça bu anlamda. E, çoğunluğun e, zevkini bil edebi. Edep kelimesi çoğulu adaptır. Hem edebiyat anlamına gelir hem bir işin usulü, erkanı anlamına gelir. Bildiğimiz Türkçedeki edep anlamına gelir. Bil edebi edebiyatla vel fununi fennun fununun kelimesinin çoğuludur. Fennun fununun sanat sanatlar olarak kullanılır. Burada sanırım bilinmeyen kelime kalmadı. Şimdi sorularımıza göz atabiliriz.
Ecib an, cevapla, cevap ver. El esileti, sualun kelimesinin çoğulu esile. Soruları cevapla. Taliyeti gelen, gelen soruları cevapla. bir. Helil iza'atu min vesailil i'lamil muessirati. Hel ve e ikisi de mi mı anlamında soru sorar. Hel, her neyi soruyor görünüyorsa gerçekten onu soruyordur. Böyle bir özelliği var. E kullanıldığında e genellikle soru sorar gibi görünüp aslında bir şey inkar edilecekse, bir şeye karşı çıkılacaksa, bir şeyin öyle olmadığı ifade edilmek isteniyorsa kullanılır. Mesela Bismillahirrahmanirrahim. Eyahsebul insanu ey yutraka suda. İnsan başıboş bırakılacağını mı zannediyor e, ayet-i kerimesinde. Eyahsebul insanu, e istifhamı kullanılır. Bırakılmayacağı ifade edilir aslında. Helil iza'etu, radyo mıdır, midir? Min, dendan, vesaili araçlarından, el i'lami basın araçlarından. Arkadaşlar buradaki el muessirati i'lamın sıfatı değildir. İ'lam normalde müzekker bir kelimedir. Bu sıfat vesail kelimesinin sıfatı olduğu için ve vesail de gayri akıl çoğul olduğu için ne oldu? O da müfret müennes tekil dişi olarak geldi. Yukarıda söylemeyi unutmuş olabilirim. Ha, pardon, bir diğer parçada geçiyormuş. Ee, kuralımız şu. Nekira bir kelime, marife bir kelimeyle isim tamlaması oluşturduğunda onun marifeliğinden istifade ederek artık kendisi de marife hükmü kazanır. Burada vesail nekira kelimesi el-i'lam, eliflamla marife olan i'lam kelimesine birleşip onunla tamlama oluşturduğu için artık kendisi de marifedir. Bu yüzden onun sıfatı olan el-muessirati kelimesi de bunun e, sıfatıdır ve eliflamlı gelmek zorundadır. Çünkü sıfatla mevsuf bir sayıda, iki cinsiyette, üç harekede birbirine uyum sağlamak zorundaydı. Dikkat ederseniz vesail kelimesinin sıfatı olan el-müessira bu akılsız çoğuldur, tek dişi hükmündedir. Bu da tek dişi hükmündedir. Vesail kelimesi el-i'lam kelimesi marife kelimeye birleşerek marife olduğundan onun sıfatı olan el-müessira da e, aynı şekilde marifedir. Vesail kelimesi min harfinden dolayı mecrur olduğundan vesaili, el-muessirati kelimesi de ti. Dikkat ettiğiniz üzere nedir?
e, şey olarak mecrurdur. Hareke olarak mecrurdur. Helle sorulan sorulara vereceğimiz cevap olumluysa o zaman baştaki hel istifham harfini atıp, istifham edatını atıp yerine virgüllü bir neam yazmamız, sonra da cümleyi olduğu gibi bırakmamız yeterli olur. Neam virgül el izaatu radyo min vesailil i'lamil muessirati etkili basın yayın araçlarındandır. Men. Arkadaşlar men çoğunlukla cümlelerde haber hükmünde gelir ve merfudur. Ancak bu cümlede men tuhatibu fiilinin mef'ulun bihi konumundadır. O yüzden kim diye tercüme etmeyiz. Men normalde kim ve kimler diye tercüme edilir. Ancak bu cümlede kime şeklinde tercüme etmek zorundayız. Çünkü bu fiilin öne geçmiş mukaddem mef'ulun bihidir. Men kime? Tuhatibu hitap eder. El izaatu radyo. Radyo kime hitap eder? Hemen görelim. Bayağı geniş bir kitleye hitap ediyordu. Tuhatibu hitap eder. El izaatu radyo. Bunu ben kendim ekleyebilirim burada. El ummiye okuma yazma bilmeyene, vel kari'e okur yazar olana, vel ammiye sıradan düz vatandaşa, vel musakkafe kültürlü vatandaşa, ve darire gözleri görmeyene, vel mubsira gözleri görene, vel ba'ide yakın e, uzak olana, vel karibe uzak olana. Tüm bunların hepsine hitap eder. üç. Fi eyyeti. Hemen burada bir açıklama yapmam gerekiyor. Arkadaşlar istifham edatlarının içerisinde hel olsun, e olsun, men olsun, keyfe olsun, tüm istifham edatları hepsi mebnidir. Ee, ne harekelerinde ne de cinsiyetlerinde herhangi bir değişiklik olmaz. Mesela hemen yukarıdaki men. Men ente derken tekil bir erkek içinde, men entuma derken siz ikiniz, ikili erkek içinde, men entum e, siz erkekler derken çoğul içinde kullanılabilir. Men hiçbir şekilde değişmez. Harekesi de cinsiyeti de değişmez. Men enti sen bayan kimsin derken tekil bayana da kullanılır. Men entuma siz iki bayan kimlersiniz? Men entunne siz bayanlar kimlersiniz diye çoğul bayana da kullanılsa, yani cinsiyet ve sayı hiç dikkate alınmaz. Men sabittir, değişmez. Aynı şekilde hel değişmez, e değişmez, keyfe değişmez. Bütün istifham edatları mebnidirler. Bunların içerisinden sadece eyyu, sadece eyyu cümledeki konumuna ve önündeki amile göre hem harekesi hem de cinsiyeti değişen bir istifham edatıdır. Dikkat ederseniz burada şey kelimesini nitelediği ve şey kelimesi erkek olduğu için eyyü kelimesi erkektir. Burada meyadin, akılsız bir çoğul olan ve meydan kelimesinin çoğulu olan bir kelimeyi Akılsız çoğullar tek dişi hükmündedir. Daha önce konuşmuştuk. Meyadin kelimesini e, niteleyen eyyeti kelimesi ne oldu? Dişi geldi ve ona uyum sağladı. Yine önüne harfi cer geldiği için fi eyyeti hangi meyadine alanlarda gayrimunsarif olduğu için aslında esre almalıydı, alamadı. Elif lamlı değil, kendinden sonra bir başka isim gelmiş de tamlama oluşturmuş değil. Bu yüzden meyadin kelimesi ne oldu? Burada meyadine gayrimunsarifliğini işletti ve esre almaktan içtinab etti. Fi eyyeti hangi meyadine alanlarda tel'abu oynar el izaatu. Fiile sorulan kim sorusu laibe yel'abu tel'abu oynar. Kim? El izaatu radyo. Radyo oynar. Faili bana verir. Fiile sorulan kim sorusu bana faili verir ve fail merfudur. O yüzden buna ötre vermek zorunda kalırım. El izaatu radyo. Devran bir rol, hamen önemli. Hangi alanlarda radyo önemli bir rol oynar? Ne demişti? Ee, fi siyasetil kavmiye, milli siyasette, ulusal siyasette ve duveliye ve uluslararası siyasette önemli bir rol oynar. Ve tel'abu oynar. El izaatu radyo devran hamen önemli bir rol oynar. Fi siyasetil kavmiyeti milli ulusal siyasette ve duveliyeti ve uluslararası siyasette önemli bir rol oynar. Dördüncü sorumuz fi eyyi. Burada şey kelimesini niteleyen eyyu erkek gelmiş ve cinsiyette ona uyum sağlamıştır. Fi eyyi şeyin, bu gayrimunsarif bir kelime olmadığı için alması gereken esreyi aslanlar gibi aldı. Hangi şeyde, hangi testefidu, hangi alanda testefidu yararlanır. El hukumetu. Keşke hukumetu deyip belli tek bir hükümet gibi yazılmasaydı. El hukumatu. Bütün hükümetler genel anlamda yararlandığı için kelime çoğul kullanılsaydı biraz daha şık olurdu. Testefidu yararlanır. El hukumetu hükümet minel izaeti radyodan. Hükümet hangi alanda radyodan yararlanır? Litevcihi hatırlarsanız litevcihi ulaştırmada, yönlendirmede, erra'il ami şa'biyyi halka ait genel görüşü yönlendirmede, ulaştırmada, iletmede ve litehzibi zevkil cumhuri ve e, vatandaşların çoğunluğun e, zevkini eğitmede, bil edebi edebiyatla vel fununi sanatlarla eğitmede radyoyu bir araç olarak kullanırdı.
Beyyin, açıkla, açık et, ortaya koy. Es-savabe, doğruyu. Minel hatayı, aslında burada bir hazif var. Tefrikan minel hatayı. Yanlıştan ayırt etmek suretiyle doğruyu belirle, ortaya koy. Nasıl? Bu işlemi nasıl gerçekleştireceksin? Bi vad'i, koyarak, alameti tasdiki, onay işareti, evid darbi ya da çarpı işareti koymak suretiyle. El izaetu, radyo, min akva, en güçlülerdendir. Vesaili, araçlarının, i'lami, basın. Radyo basın araçlarının en güçlülerindendir. El izaetu'yu burada ötreli okudum. Çünkü müptedadır. Ee, bir isimle cümleye başlanıyorsa o bir isim cümlesidir ve bu isim o cümlenin müptedasıdır. Müptedalar da her zaman merfudurlar. O yüzden ben burada kelimeye ötre harekesi vermek zorunda kaldım. Ve zâlikeli. Arkadaşlar bu kalıba mutlaka alışın. Ee, geride bir hükümde bulunmuş, bir yargıda bulunmuşsanız, bir hüküm vermişseniz ki biz burada dedik ki radyo basın araçlarının en güçlülerindendir, bir yargıda bulunduk. Sonra bunun nasıl gerçekleştiğini, nasıllığını açıklayacaksanız kullanacağınız kalıp ve zâlike li'dir. Ve zâlike li. Bu da şöyle olur. Muhatebetiha, radyonun hitap etmesi nedeniyledir. Yani gücü buradan gelir. El cemi'a, herkese hitap etmesinden gelir. Radyo basın yayın araçlarının en güçlülerindendir. Bu da onun herkese hitap etmesinden kaynaklanır. Ondan ileri gelir. Evet, doğru bir cümleydi. Tasdik işareti koyabiliriz. Tettehizu edinir. El hukumatu hükümetler, el izaate. Şimdi tettehizu fiil edinir. Kim? El hukumatu hükümetler edinirler. Bu fail. Fail olduğu için ötreli. Neyi, kimi? Fiile sorulan neyi edinirler? Kimi edinirler? Bana mef'ulun bihi verir ve mef'ulun bihler bizim Türkçedeki nesneye denk gelir. Mef'ulun bihler cümlede mansupturlar. El izaate radyoyu. Hükümetler radyoyu edinirler. Ke vesiletin, bir araç edinirler. Arkadaşlar K harfi her zaman gibi anlamına gelmez. Evet, gibi anlamı vardır ama mesela eneke muallimin, ben bir öğretmen olarak la estati en etekellem fi haza, bu konuda konuşamam gibi bir cümle kurmak istediğimizde eneke muallimin, ben bir hoca olarak, ben bir öğretmen olarak ya da öğrenci haddini aştı, böyle e, ileri geri bir cümle kurdu, size karşı saygısızlık yaptı. Ente ke talibin, sen bir öğrenci olarak la testati en tef'ale haza, bunu yapamazsın. Böyle bir cümle kurduğumuzda K harfini olarak şeklinde de görürüz.
Bir araç edinirler. Likevniha olması nedeniyle. Bu kevn kelimesi çok aşina olduğunuz kâne yekûnu fiilinin e, mastarıdır. Kâne yekûnu kevnun. Kevniha olması nedeniyle ha radyoya dönüyor. La tel'abu oynamıyor. Devran bir rol, hammen önemli bir rol, fi siyaseti siyasette, idarede, yönetimde. Yönetimde önemli bir rol oynamıyor olması sebebiyle radyoyu bir araç edinirler. Hayır, oynuyor olması. Bu la olmasaydı cümlemiz doğru olacaktı. Ancak la işi bozdu. Buraya çarpı koyacağız. Tuhezzibu, hezzebe, yuhezzibu, tehzibun. Az önce bunun mastarı geçmişti hatırlarsanız. E, litehzibi eğitmek için. Tuhezzibu eğitir. El iza'etu radyo, el ra'ye görüşü, fikri, el amme genel, umumi, eşşa'biyye halka ait. Halka, halkın genel görüşünü, halkın genel bakış açısını radyo eğitir. Evet, doğrudur. Böyle bir etkisi de vardır. Evet, diğer bir parçada buluşmak üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.